Her şey çok güzel. Tıpkı rüya gibi.
İşte bunu yapmak, ilişkimizi rüyaya çevirmek bizim elimizde. Kabusa döndürmeyelim. Ben her şeyi göze aldım Aslı. Biz kötü bir şey yapmıyoruz. Yarından itibaren de eve dönüyorsun.
Ama
Aslı, ben her şeyi halledeceğim. Aileme her şeyi anlatmaya hazırım. Konuşacağım. Seni anlatacağım. Seni ne kadar çok sevdiğimi anlayacaklardır.
ya anlamazlarsa? Burak, lütfen, annem orada.
Ah Aslı, seni hiç mi düşünmüyorum sanıyorsun? Bunca zaman bu kadar saçma sapan şeylere katlanmam sadece sana olan sevgimden. Senin de annenin de üzülmesine asla izin vermem. Ben seninle bir yola çıktım. Ve önüme ne kadar engel çıkarsa çıksın seninle yürümeye devam edeceğim. Peki sen? Benimle birlikte bedeli ne olursa olsun yürümeye hazır mısın?
Hazırım Burak.
Çok mutlu olacağız.
Ama biraz zamana ihtiyacımız var. Ay, aşkım, sen ailene söylediğinde ilk tepki gösterecekleri insan annem olacak. O yüzden biraz sabretmemiz lazım. Onun ilk benden duymasını istiyorum. Hem ailem beni istemeyecek. Hele ki senin için akıllarında başka biri varken. Annemin kırılmasını istemiyorum. O yüzden her şeye hazırlıklı olmalıyız.
Bunların hepsi zamanla düzelecek. Sana olan aşkımı herkes anlayacak. Ve eminim ki ailem seni tanıdıkça çok sevecek.
Tabii başka bir şey de var. Babam daha yeni bir rahatsızlık atlattı. Biraz bekleyelim, iyi olduğundan emin olalım. Ben babana bir şey oldu diye o kadar çok korktum ki.
İşte ben senin bu hassas, düşünceli kalbine aşığım. Tamam. Sen nasıl istersen öyle olsun canım. Biraz daha bekleyelim.